Gaziantep'li Bilal Usta Baklavaları iki yıldır Yozgat merkezde hizmette olup şimdi de Sorgun'da hizmetinizde.
Gaziantep'in meşhur baklavasını ve tüm baklava çeşitlerini sizlere sunuyoruz.
Fıstıklı baklava, fıstıklı özel, fıstıklı şöbiyet,
Fıstıklı dilber dudağı, fıstık sarma, fıstıklı sütlü Nuriye.
fıstıklı gelin bohçası, fıstıklı kuru baklava ve cevizli baklava çeşitleriyle Gaziantep'li Bilal Usta baklavalarını tatmaya bekliyoruz.
Tüm baklava çeşitlerimiz kaymaklı ve tereyağlıdır.
Resimli pasta, kuru pasta ve yaş pasta çeşitleri.
Özel günlerinizde baklava ve yaş pasta siparişi alınır.
Gaziantep'li Bilal Usta baklavaları. Sipariş için sıfır üç yüz elli dört dört yüz on beş yirmi yedi yirmi altı. Adres Cumhuriyet Caddesi, İş Bankası karşısı, No yetmiş dört Taksim B, Sorgun.
Gaziantepli Bilal Usta Baklavaları hizmetinizde.
Odun ateşinden gelen lezzet. Gaziantep'li Bilal Usta Baklavaları.